on dokuz Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi günü Bozcaada'yı ziyaret ettik ve şimdi feribotla Geyikli Vapur İskelesi'ne gideceğiz. Ben de kısaca bir tanıtım yapmak istiyorum neler görüyoruz diye. Evet ve yavaş yavaş da görüyorsunuz arabalarda feribota giriyor. Belli bir dönemden sonra Ekim'den ta Nisan'a kadar artık çok e, seyrek sayıda feribot seferi oluyor. Mesela şu an on dört feribotla biniyoruz. Bir de on sekizde var. Akşama da bir tane de var. Bu arada bu karga dostumuzu da selamlayalım. Bozcaada biraz kargalarıyla da meşhur. Evet, araçlar yavaş yavaş giriyorlar. Yazın birazcık bu araçta kuyruklar çok oluşuyor fakat şu dönemde bir sorun yok. Burada efendim Bozcaada Kalesi'ni görüyoruz. Her Türkiye'deki her tarihi eser, her şehir gibi burası da geçmişi çok çok eski dönemlere dayanıyor. Fakat özellikle hani Roma, ondan sonra Bizans çok belirgin bir şey göremiyoruz. Ve asıl burada e, Osmanlı öncesi Venediklerle Cenevizlerin hep e, kalenin, daha doğrusu bu stratejik adanın ele geçirilmesi mücadeleleri olmuş. Aslında birbirine uzak olmayan şehirler, yani İtalya'da bulunan Cenova ve Venedik, fakat hep rekabet içinde olmuşlar. Tabi burada para söz konusu, ticaret söz konusu. Bu kalenin egemenliği için asla, hatta e, bin üç yüzlü yıllarda da öyle bir anlaşma yapmışlar ki artık hep, çünkü bir Cenevizler ele geçiyor, bir Venedikler, bir anlaşma yapmışlar. Kalenin yıkımına karar vermişler ki sorun ortadan kalksın. Tabii ki sorun ortadan kalkmıyor aslında. Sorun ortadan kalkmıyor ve şey, yine rekabet başlıyor. Kale yeniden inşa ediliyor. En sonunda bir, e, Fatih Sultan Mehmet Bozcaada'yı ele geçiriyor. Stratejik olarak çok önemli. Niye olduğunu anlıyoruz bu kadar e, ülke veya şehir devleti Bozcaada'yı ele geçirmiş. Çünkü Dardanel'in, yani Çanakkale e, Boğazı'nın e, hemen yanı başındaki adalar yani olduğu için çok önemli burası ve Gökçeada. Fatih Sultan Mehmet ele geçiriyor. Kısa bir dönem tekrar Venediklere kaptırıyor. Sonra tekrar tam hakimiyeti Osmanlılar e, kuruyor. Arada böyle Rus müdahalesi vesaire gibi şeyler olan hep Osmanlı hakimiyeti altında diyebiliriz. Çok istisnai dönemler hariç Bozcaada böyle olmuş. E, şu an gördüğünüz şekil aslında e, on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında ikinci Mahmut e, döneminde yapılmış restorasyonun e, sonucunu karşıda e, görüyoruz. Bakın bir hemen bize yakın olan bir dış kale bölümü var. Bir de içerideki surların içinde iç kale var. Ama çok sempatik bir kale. Zaten Bozcaada'nın sembolü olduğunu söyleyebiliriz. Şurada bakın hemen meydan, meydanın önünde bir ana cadde. O ana cadde aslında Bozcaada'yı ikiye bölüyor. Sağ tarafındaki bölge zamanında Rum Mahallesi, sol taraftaki bölgede Türk Mahallesi. Şimdi buradan kiliseyi tam Göstermekle birlikte sağ taraf, yolun sağ tarafı kiliseyle birlikte Rum mahallesiymiş. Sol tarafta Türk mahallesi. Zaten karşımıza iki cami çıkıyor. Bakın şu istikamette ilk cami sağdaki Alaybey Camii, sonra soldaki de Köprülü Camii. Tabi bu da bu Osmanlı'nın ve buradaki Müslümanların varlığını sembolize eden bir e, iki tane yapı e, görmüş oluyoruz. Alaybey Camii e, üç yüz küsur yıllık geçmişe sahip, Köprülü biraz daha eski bir cami. Evet, şimdi Türk Mahallesi'ni gösteriyor. Burası da Rum Mahallesi. Şimdi burada iki tane Türk'ten bahsedebiliriz. Eski Türkler, yeni Türkler. Eski Türkler Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren buraya yerleşmiş olanların sülalesi. Yeni Türkler ise özellikle bin dokuz yüz seksenlerden itibaren ve ağırlıklı olarak da Bayramiç'ten gelenler buraya yerleşiyor. Yani böyle bir kategorizasyon yapmak mümkün olabilir. Bozcaada'nın bir özelliği Türkiye'nin köyü olmayan tek ilçe. Burası bir ilçe. Eski adı Tenedos, yeni adı Bozcaada. Aynı şekilde Göz, Gökçeada'nın eski adı İbroz'du. Ve zamanında Rumlar ağırlıklı olmak üzere Türkler de yaşıyor, iç içe yaşıyorlar. Çok böyle hani iç içe demeyelim, evlilik olmuyor, evlilik çok nadir. Fakat yine de bir arada yaşamayı becermişler. Fakat genelde Türkler kendi mahallelerine takılıyor, Rumlar kendi mahallelerine takılıyor. Evet, şurada da hemen şehir, restoran falan, Borusan gibi, Mavi Beyaz gibi lokantaların olduğu, Yakamoz gibi lokantaların olduğu o liman bölümünü görüyoruz. Burada da hakikaten güzel yemek olanakları var. Bozcaada çok değişti. İlk gelişim herhalde bin dokuz yüz seksenli yılların sonundaydı. Yani birkaç lokanta ve çok sade oteller, pansiyonlar vardı. Fakat çok büyük bir değişim oldu. Bayağı bir turistik oldu. Ve Rum, özellikle Rum mahallesinde de çok böyle, e, meyhane, bar, kafeterya ve lokanta var. Tabii şu an artık sezonun sonundayız. Çok cansız, çok cansız. Belki de kış dönemi Bozcaada için en güzel, e, dönem. Tabii burada bir adada yaşamanın kendine göre zorlukları var. Hem zevkli, özellikle sağlık söz konusu olduğunda. Sağlık müdahalesi, eğer gemi de çalışmazsa, tabii bazı zaman helikopterle nakil sistemi var ama gerçekten hani çok böyle, e, güvenli bir yer değil sağlık söz konusu olduğunda. Kimileri buraya aşık, kimileri de hakikaten zordur ada yaşamı. Şu anlık Rumların sayısı herhalde bir sabit sabit tüm yıl yaşayan bir on kadar, kimileri yirmi diyor. Ama rakam bu. Bir zamanlar buraya elli altmış yıl önce gelseydiniz hep sokaklarda Rumca da duyacaktınız. Belki diyecektiniz Hristo, e, Athena'ya seslenecekti. Athena Simyon'a seslenecekti. Böyle bir yaşam vardı ama artık o Rum yaşamı el etek çekmiş. Rumlar özellikle yaz dönemlerinde buraya geliyorlar ama çoğu mülkler de burada satılmış durumda. Böyle artık Bozcaada'yla vedalaşıyoruz.